Sinan Akçıl ve Ece Erken, magazin dünyasının iki tanıdık ismi. Yıllardır ekranlardan, sahnelerden, haberlerden tanıyoruz onları. Ama bu kez gündeme geliş sebepleri bambaşka. 29 Haziran gecesi Samsun Havalimanı'nda ortaya çıkan bir görüntü, ikilinin adını aniden ülke gündeminin en üst sırasına taşıdı. Kameralara el ele yakalanan Sinan Akçıl ve Ece Erken, o an fark ettiklerinde hızlıca ellerini ayırsa da olan olmuştu. Yılın aşk bombası patladı. Sosyal medya bu görüntülerle çalkalanırken, olayın yankıları sadece görüntülerle sınırlı kalmadı. Çünkü bu aşk söylentisini daha da ilginç kılan bir detay vardı. Yıllar önce Ece Erken bir televizyon programında Sinan Akçıl'dan bahsederken ona eniştem diye hitap etmişti. Bu sözler o dönem sadece gülümsetmişti belki. Ama şimdi bu görüntüler ortaya çıkınca o eski anekdot internetin en çok dolaşan kliplerinden biri haline geldi. İnsanlar şaşkınlıkla yorumlar yaparken o zaman şaka yapıyordu, şimdi gerçek oldu diyenler de eksik olmadı. Ece Erken bu olaydan sonra sosyal medya hesabından net bir mesaj verdi paylaşımında. "Hor değil, hoş görün beni. Çok mutluyum. En azından şimdilik. Bırakın mutlu olayım," dedi. Bu cümle içinde çok fazla anlam barındırıyordu. Çünkü Ece Erken 2022 yılında büyük bir acı yaşamış, eşi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nu silahlı saldırı sonucu kaybetmişti. Uzun süre medyadan uzak kalmış, zor bir yas süreci geçirmişti. Bu yüzden bugün yeniden bir ilişki içinde olduğu iddiaları onun için duygusal bir geri dönüş anlamına da geliyor olabilir. Sinan Akçıl cephesinde ise sessizlik yok denecek kadar az. O da sosyal medyada bir gönderiyle adeta durumu kabullenir gibi oldu. Spotify üzerinden Her Şey Güzel Olacak adlı şarkısını paylaşarak üzerine "Her şey güzel olacak, senle olunca" notunu düştü. Ece Erken'in de aynı dönemde kalp emojisiyle birlikte bir fotoğraf paylaşması kamuoyuna açık bir ilanı aşk gibi yorumlandı. Fotoğrafta Akçıl'ın yüzü belli olmasa da mesaj açık ve netti. Bu gelişmelerin ardından birçok magazin sayfası ve haber sitesi ikilinin aşkını manşetlerine taşıdı. Kimi bu ilişkiyi şaşkınlıkla karşıladı, kimisi ise geçmişten gelen bağları hatırlatarak zaten yıllardır dosttular yorumları yaptı. Ama şu bir gerçek ki bu aşk iddiası magazin dünyasının uzun süredir yaşamadığı bir heyecan yarattı. Görüntüler, mesajlar, eski yayınlar, duygusal çıkışlar derken elimizde güçlü sinyaller var. İlişkinin adı konuldu mu, kamuoyuna açıklandı mı soruları şu an net değil belki. Ama görünen o ki Sinan Akçıl ve Ece Erken cephesinde yeni bir dönem başladı. Herkesin merak ettiği soru ise şu: bu ilişki bir yaz aşkı mı yoksa uzun soluklu bir beraberliğin başlangıcı mı? Zaman gösterecek.